Herkese merhaba. Konyaspor taraftarı Nalçacılılar grubunun iki bin bir yılında söylemiş olduğum Selvi Boylum şarkımdan esinlenerek tribünlerde söyledikleri Konyaspor Geliyor Bak versiyonu dinledim ve çok beğendim. Konyaspor taraftarlarının başlattıkları bu akıma ben de katılarak onlar için söylüyorum. Konyaspor'a UEFA, Avrupa Ligi, Türkiye Ligi ve Kupası'nda başarılar diliyorum.
Yüzyıllardır kalbimiz Konyaspor'da, İnanırız canımız feda yoluna. Hep omuz omuza aynı ruhla birleşiriz arenada. Çok uzak değiliz, yanı başımızda duruyor bak. Gözünü iyi aç şampiyonuz Konyaspor geliyor bak, bu sene şampiyon olacak. Haydi şimdi hep beraber bütün eller havaya. Konyaspor geliyor bak, bu sene şampiyon olacak. Haydi şimdi hep beraber bütün eller havaya. Konyaspor geliyor bak, bu sene şampiyon olacak. Haydi şimdi hep beraber bütün eller havaya. Konyaspor geliyor bak, bu sene şampiyon olacak. Haydi şimdi hep beraber bütün eller havaya.